Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni İrem Sultan Çete. Bugün sizlerle Ankara Yayınları'nın Türkiye geneli 5. sınavı olan sınıf ölçme uygulamasının sınavını birlikte çözeceğiz. Hadi ilk sorumuza başlayalım. Eş yükseltide K, L, M, N şehirlerinin dünya üzerindeki yerleri aşağıda gösterilmiştir. Buna göre 21 Mart tarihinde bu şehirlerle ilgili hangisi doğrudur? K. Yengeç dönencesinde, L. Ekvator, M. Oğlak dönencesindedir. Bize hangisi doğrudur diyor 21 Mart tarihinde. Öğle vakti K ve M şehirlerinin güneş ışınlarının gelme açısı aynıdır. Evet, aynıdır. Eş yükseltidedirler çünkü. M şehrinde yaşanan günün süresi K ve M şehrinden daha fazladır. Hayır, 21 Mart'ta ve 23 Eylül gece gündüz süresinin eşit olduğu tarihlerdir. Bu tarihlerde dünyanın her yerinde gece ve gündüz süreleri eşittir. 3 şehirde yerde dik duran özdeş cisimlerden K şehrinde bulunan cismin gölgesi daha uzundur. Hayır, gölge boyu olduğu enlemle ilgilidir. O yüzden K'da daha uzun olması gerekmez. Aynı olması gerekir. Öğle vakti M şehri birim yüzeye aktarılan enerji diğer şehirlerinkinden daha fazladır diyor. Hayır. Öğle vakti güneş ışınlarının yüzeye aktardığı enerji enleme bağlı olarak değişir. Ama burada K ve M aynı enlemde olduğu için daha fazla olmaz. Geldik ikinci sorumuza. Orak hücreli anemi hemoglobin üretiminden sorumlu olan gende gerçekleşen hatadan dolayı oluşan kalıtsal bir hastalıktır. Çekinik genlerle taşınan bu hastalık alyuvar hücrelerinde yapısal bozukluğa neden olur. Bu hastalığa sahip bireylerde ağrılı krizler ve enfeksiyonlar oluşabilir. Hangisi doğrudur diyor. Canlının yaşaması şansını arttırır. Hayır, yaşama şansını arttırmaz. Aksine ne diyor? Ağrılı krizler ve enfeksiyon oluşabilir. Alyuvar hücrelerinde kısa süreli değişime neden olur. Kısa süreli değildir, kalıtsaldır. Canlının sadece genin işleyişini değiştirir. Hayır, sadece genin işleyişini değiştirmez. Anne ve babası sağlıklı olan bireylerde de bu hastalık görülebilir. Ne dedik? Çekinik taşınan bir özelliktir. Anne babasında eğer çekinik olarak bu özellik bulunuyorsa anne babası sağlıklı olsa da bireylerde bu hastalık görülebilir. Hava olayları dar bir bölgede gözlemlenen kısa süreli değişimlerdir. İklim ise iklim bölgelerinde uzun süreli gözlemlenen hava olaylarının artması, ortalamasıdır. Buna göre hava olayı ile ilgili hangisidir diyor.
Bugün Kırıkkale'de bulutlu bir gün bekleniyor. Bugün kısa bir zaman ve belli bir yerde. O yüzden bu hava olayıdır. İstanbul'da bir hafta boyunca sağanak yağış yağması bir hafta da kısıtlı bir zamandır ve belirli bölgede olur. Ankara'da yaz ayları sıcak ve kurak, kış ayları soğuk ve kar yağışlı geçer. Evet, bu bir iklimdir. Yaz ayı uzun bir süre, kış ayı da uzun bir süre ve o mevsimlerin olduğu havalar, sıcaklıkların bulunduğu hava olaylarının ortalaması sonucunda böyle bir çıkarım yapılmış. O yüzden bizim doğru cevabımız 1 ve 2'dir. Özdeş cisimler kullanılarak aşağıdaki düzenekler hazırlanıyor. Cisimlerin kum zeminde batma miktarları ölçülerek kaydediliyor. Bu düzenekler kullanılarak yapılan deneylerin değişkenleriyle ilgili hangisi doğrudur? Bize bağımlı, bağımsız değişken, kontrol değişken nedir? Önce bunlardan başlayalım. Kontrol değişken sabit tutulan değişkendir. Bağımsız değişken bizlerin değiştirdiği değişkendir. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkene bağlı olarak değişendir. K ve M düzenekleri kullanarak yapılan bir deneyin kontrol değişkeni cismin ağırlığıdır. K ve M'ye baktığımız zaman kontrol değişkenin ağırlık olabilmesi için her ikisinde de birer tane blok kullanılması lazımdı. Burada M'de 2 tane, K'da bir tane kullanılmış. O yüzden olamaz. K ve L düzenekleri kullanarak yapılan deneyin bağımsız değişkeni, K ve L'nin bağımsız değişkeni temas yüzeyi demiş. Bağımsız değişkeni evet temas yüzeyi olabilir. Ancak şunu da diyebiliriz. Diğer değişkenlerin aynı olması lazım ki böyle bir yorum yapabilelim. Baktığımız zaman yine K ve L'de kullanılan blok miktarı farklıdır. M ve N düzenekleri kullanarak yapılan bir deneyin bağımsız değişkeni cismin ağırlığıdır. M ve N'ye baktığımız zaman iki tane var, iki tane var. Yine bağımsız değişkenin olabilmesi için tek bir tane değişkeni değiştirmemiz gerekiyor. Burada iki tane değişken değişmiştir. M'de S'tir, N'de ise 5S'tir birim yüzeyimiz. O yüzden bu olamaz. L ve M düzenekleri kullanarak cismin zemine temas eden yüzey alanının zeminde oluşturduğu basınçla belirlenebilir. L ve M'ye baktığımız zaman ikişer tane blok var. Aynı şekilde yerleştirilmiş, bir tanesi ters konumda, bir tanesi düz konumda ve temas yüzeyi biri 5S iken diğeri S'tir. Yani burada tek değişkenimiz bizim yüzey alanımızdır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır.
Beşinci soruda insanlarda cinsiyeti belirleyen kromozomlar X, Y ve Y kromozomlarıdır. Sağlıklı erkeklerde hem X hem Y kromozomu birlikte bulunurken sağlıklı dişilerde iki tane X kromozomu birlikte bulunur. Buna göre hangisi doğrudur? İnsanlarda cinsiyet babadan gelen kromozomla belirlenir. Evet, babanın iki farklı kromozomu var. Bir tanesi X, diğeri Y'dir. X gelirse dişi, Y gelirse erkek bireyler oluşur. O yüzden bu doğrudur. Sağlıklı dişiler sahip oldukları X kromozomlarının X'ini de anneden alır. Hayır, dişiler, dişi veya erkek hiç fark etmez. Bir tanesini babadan alırken bir tanesini anneden almak zorundadır. Bir kişinin doğacak çocuğun erkek olma ihtimali kız olma ihtimali aynıdır. Evet. Çünkü babada iki tane kromozom vardır. Biri X, diğeri Y'dir. İki ihtimal vardır. O yüzden bizim 1 bölü 2, 1 bölü 2 olmak üzere iki tane durumumuz vardır. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 3'tür. Bezelyelerde mor çiçekli aleli beyaz çiçekli aleline baskın olduğuna göre bu bezelye ile ilgili hangisi doğru olabilir demiştir bize. Kesinlikle doğrudur demiş. Çiçek renkleri bilinmeyen KLMN bezelyeleri kendi aralarında çaprazlanıyor. K bezelyesi ve L bezelyesi çaprazlanması sonucu bezelyeler %100 mor çiçekli oluyor. Mor çiçekli alel baskın olduğu için demek ki diyoruz ki bir tanesi kesinlikle homozigot baskın. Sebebi %100 mor çiçekli birey oluşmasından kaynaklı. Şöyle yazalım. Bir tanesi K ve L'nin bir tanesi kesinlikle homozigot baskındır. L bezelyesi ile M bezelyesi çaprazlanması sonucu oluşan bezelyeler %50 beyaz çiçekli oluyormuş. Demek ki bir tanesinde %50 olabilmesi için bir heterozigot, bir tane de homozigot bireye ihtiyacımız var ki %50 bir oran oluşabilsin. Hemen bunu da çaprazlama yaparak gösterelim şurada. Ne dedik? Bir tanesi heterozigot, bir tanesi homozigot birey olması gerekiyor. Çaprazladığımız zaman bir tane heterozigot bireyimiz elde ettik. Bir tane daha heterozigot birey elde ettik. Daha sonrasında çaprazladığımız zaman %50 homozigot, %50 heterozigot. Heterozigot olanlar baskın özellik gösteren mordur. Homozigot özellik gösterenler ise çekinik olanlar beyaz çiçeklerdir.
Sonrasında geldik. Biz K ve L'nin hangisinin heterozigot, hangisinin homozigot olduğunu bilemeyiz. O yüzden K bezelyesinde çekinik alel bulunur. Hayır, kesin böyle bir şey diyemeyiz. Genotipi melezdir. Dediğim gibi hani bu konuda net bir yorum yapamayız. Yine L bezelyesinde çekinik alel bulunmaz diyor. Hayır, bunu da kesinlikle bir yorum yapamayız. M bezelyesinde çekinik alel bulunur. Evet, kesinlikle şey bulunur. Çekinik alel bulunur. E, heterozigot veya homozigot olsa da çekinik alel bulunur. M bezelyesi homozigot olmak zorunda değildir. Çünkü K'nın veya L'nin homozigot baskın özellik göstermesi veya bir tanesinin homozigot çekinik özellik göstermesi, diğerinin baskın olması sonucunda da yine %100 biz mor çiçekli bitkiler elde ederiz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Kutup tilkisinin kışın beyaz kürk renkleri kar tabakasına uyum sağlarken yazın kahverengi ya da gri tonlarına dönerek toprakla daha uyumlu hale gelir. Buna göre kutup tilkisinin kürk renginde değişimi hangisinde benzerlik gösterir? Van kedisinin farklı göz rengine sahip olması, hayır. Güneşlenen bir bitkinin teninin bronzlaşması, hayır. Nilüfer bitkisinin yapraklarının geniş ve ince olması, evet, bu bir adaptasyona örnektir. Asitli ortamda yetişince mavi, bazik ortamda yetişince çiçek açması gibi. Hayır. Burada bize adaptasyon vardır. O yüzden de C şıkkıdır. 1986 yılında Ukrayna Çernobil nükleer santralinde meydana gelen patlama sonucunda o bölgede ve komşu bölgelerde bulunan birçok canlı yüksek miktarda radyasyona maruz kalarak radyasyondan olumsuz etkilendi. Çernobil felaketinden etkilenen KLMN canlıların DNA dizilimleri incelendi. İncelenen canlıların gen diziminde bazı mutasyonlar olduğu tespit edildi ve aşağıda bunlar verilmiştir. Ve bu mutasyonların onarılma ve onarılmama durumları verilmiştir diyor. Bu canlılarda gerçekleşen mutasyonla ilgili olarak hangisi doğrudur? K ve M onarılırken L onarılamaz yazmışlar.
A canlısında DNA'nın karşılıklı zincirlerindeki nükleotitler arasında yanlış eşleşme meydana gelmiş olabilir. DNA kendisini eşlerken iki durumda onarılma gerçekleşebilir. Yanlış eşleşme, eksik nükleotit. Yani bir kısmında varken diğer kısmında olmaması sonucu bu onarılabilir. Ancak her iki kısımda da nükleotitlerin eksik olması karşılıklı olarak eksiklik onarılamaz. O yüzden yanlış eşleşme olduğu için onarılabilir. Gen yapısında meydana gelen hata canlının gen yapısında değişime neden olmaz, olur. Çünkü onarılamaz demiş. Eksik kısımlar vardır, o yüzden onarılamaz. M canlısında DNA'nın karşılıklı zincirlerinin aynı bölgelerine nükleotitler eksik kalmış olabilir. Hemen bakalım. M canlısındaki DNA'nın nükleotitler eksik kalmış olabilir. Hayır, zinciri aynı bölgelerinde nükleotitler eksik kalmış olsaydı onarılamazdı. Burada demek ki tek bir ipte, yani tek bir bölgede eksik kalmış. O yüzden bu onarılabilir. O yüzden doğru cevabımız yalnız 1'dir. Aşağıda düzenekte ortasından delik açılan esnek balon su ile dolu bir cam kabın ağzına takılıyor. Balonun ortasından delikten bir pipet geçiriliyor. Pipetle balon arasında hava sızmaması için pipet balonun birleştiği yere silikon sıkılıyor. Balona parmağıyla kuvvet uygulayan bir kişinin pipetten su çıkışı olduğunu gözleniyor. Bu hangi durumla açıklanabilir? Bu sıvılar üzerinde etkilenen basıncın her yönde iletildiği de açıklanabilir. Çünkü bizim şuradan yaptığımız bir basınç sıvının her yerine yayılarak ve yayılması sonucunda şuradan sıvının yükselmesine sebep olarak fışkırmasına sebep oluyor. O yüzden bu sıvılar üzerinde etkilenen basınç her yönde iletildiği şeklinde açıklanabilir. Şekil 1 içi boş meyve suyu kutusunun içerisinde havanın bir kısmı pipetle çekilince meyve suyu kutusunun şekil 2'deki gibi büzüştüğü gözleniyor. Bu olayla ilgili hangisi doğrudur? Şekil 1'de meyve suyu kutusunun içerisinde gaz basıncının açık hava basıncına eşittir. Evet, açık hava basıncının gaz basıncı eşit olması sonucunda düz bir şekilde kaldığını görmekteyiz. Şekil 2'de kutunun içindeki hava boşaldıkça kutunun içindeki gaz basıncı azalır. Evet, hava boşaldıkça gaz basıncı azalır. Gaz basıncının azalmasından dolayı da kutumuz büzüşmektedir.
Açık hava basıncının artması meyve suyunun şekil 2'deki gibi büzüşmesine neden olur. Burada kutunun büzüşmesine sebep olan açık hava basıncının artması değil, gaz basıncının azalmasıdır. Açık hava basıncının artması için herhangi bir değişken değiştirmedik biz. Ortamı değiştirmedik, yükseltiyi değiştirmedik, ortamı ısıtmadık veya ortam soğumadı. Herhangi bir şey olmadı. Açık hava basıncımız bu yüzden sabittir. Doğru cevabımız 1 ve 2'dir. Somon balıkları omega 3 yağ asidi bakımından zengindir. Atlantik somonun satışı diğer somon çeşitlerine göre daha fazladır. Bu somonların hepsinin miktarını arttırmak ve üretim süresini kısaltmak için Atlantik somonuna iki gen kodu eklendi. Bu gen kodlarının biri Chinook somonundan alınan büyüme geni, ikincisi de ise okyanus somonundan alınan büyüme geni destekleme genidir. Bu sayede 3 yılda olgunlaşan ve büyüyen Atlantik somonu 18 yılda gelişimini tamamlamaktadır. Bu uygulama sonucunda üreticiler hem ekonomik hem de zaman yönetimi açısından avantajlı hale gelmiştir. Okyanus somonundan aldığımız geni ve Chinook somonundan aldığımız büyüme genini Atlantik somonu yumurtalarına yerleştirerek Atlantik somonunun daha verimli hale gelmesine sebep oluyoruz. Buna göre Atlantik somonunda uygulanan biyoteknolojik uygulama hangisi gibidir? Bu bir gen aktarımıdır. Çünkü başka bir canlıdan başka bir canlıya genini alıp yerleştiriyoruz. Genlerin sadece işleyişinde değişiklik meydana getirir demiş. Hayır, sadece işleyişinde değil. Kalıtsal çeşitlilik sağlamaz demiş. Hayır, sağlar. Kalıtsal çeşitlilik sağlaması sonucu daha verimli hale geliyor. Bütün canlılar üzerinde uygulanabilir. Bu etik kuralları açısından bütün canlılar üzerinde uygulanabilir değildir. A çözeltisinin bulunduğu cam kaba L çözeltisi yavaş yavaş damlatılıyor. Damlatma işlemi süresince K çözeltisinin bulunduğu kabın pH değerinin azaldığını ve kapta damlatma işlemi sonucunda yeni bir çözelti oluştuğu gözleniyor. Buna göre bu çözeltilerle ilgili hangisi doğrudur? K asitle bazdır. Bu konuda bir yorum yapamayız. Evet, pH değeri azalıyor ama belki daha az bir pH değerli bir asit her ikisi de veya aynı şekilde L için de aynı şeyi söyleyebiliriz. L çözeltinin pH değeri K çözeltinin pH değerinden daha büyüktür. Bunu da net bir şekilde söyleyemeyiz.
Miktarlar önemlidir. Belki L çözeltisinin daha çok miktardadır. Cam kapta K çözeltisinin L çözeltisi kimyasal tepkimeye girmiştir. Bunu diyebiliriz. Yeni bir çözelti oluştuğu gözlendiği için ve pH değişimi gördüğümüz için kimyasal tepkimeye girmiştir diyebiliriz. Yalnızca verilen bölümler incelendiğinde hangisine ulaşılabilir? Farklı element sınıfına ait elementler aynı grupta bulunabilir. Evet, farklı element sınıfına ait bir A'ya baktığımız zaman hidrojen ve diğer elementleri görebiliyoruz. Sonra aynı element sınıfına ait elementler farklı gruplarda bulunabilir. Evet, bunu da gözlemliyoruz. Aynı element sınıfına ait metallerin farklı, yarı metallerin farklı, ametallerin farklı olduğunu görebiliyoruz. Aynı periyotta bulunan elementlerin tamamı benzer kimyasal özellik gösterir. Buna buradan ulaşamayız ve zaten bize bunu sormuş olsaydı, yani bu tabloyu değil de genel olarak yorum yapın deseydi bile biz bunu alamazdık. Çünkü böyle bir özellik göstermezler. Aynı grupta bulunan elementlerin benzer kimyasal özellikleri gösterdiğini söyleyebiliriz. Ancak istisna olan elementlerimiz de vardır. Bize bir tepkime grafiği vermiş. Bunun sonucu hangisi olabilir demiş. Baktığımız zaman başlangıçta M ve L varken L tamamen bitmiş ama M kalmış. Bu bir artanlı tepkime olduğunu görüyoruz. Ve ürünlerimizin M artı L, ürünümüzün ise K olduğunu görüyoruz. L'den 40 gram tamamen kullanılmış ve bitmiş. M'den ise 120'den 80'e geldiğimiz zaman 40 gram kullanıldığını görüyoruz. Ve K'ya baktığımız zamansa 80 gram oluştuğunu görüyoruz. Tepkime denklemi L artı M K şeklindedir. Evet. K ile M maddesinin aynı tür atomlar bulunmaz. Bulunur. M maddesinin tamamı tepkimede kullanılmıştır. Hayır, M değil L kullanılmıştı. Bunu söyledik. 100 gram K maddesi oluşmuştur. Hayır, 100 gram K, 80 gram K maddesinin oluştuğunu söyledik. Geldik 15. soruya. Fiziksel hali bilinmeyen bir maddenin sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Bu madde ile ilgili hangisi doğrudur diyor bize.
Başlangıçtaki hali katı ise erime sıcaklığı 100 santigrat derece değil, 140 santigrat derecedir. Çünkü 140 santigrat derecede hal değiştirmeye başlamış. Hal değişimi olduğunu nereden anlıyorduk? Grafiğimizde sabit kalan bir kısım varsa burada hal değişimi olduğunu söyleyebiliyorduk. Başlangıçtaki hali sıvı ise yoğunlaşma sıcaklığı 140 santigrat derecedir. Evet, bunu diyebiliriz. Çünkü ne dedik? Bir sabit bir yer varsa burada hal değişimi olduğunu söyleyebiliriz. 5 ve 10. dakikalar arasında ısı almamıştır. Hayır. Hal değişimi olurken cisim ısı almaya devam eder ancak sıcaklığı değişmez, sıcaklığı sabit kalır. Maddeye verilen ısı enerjisi sadece sıcaklık artışı sağlamıştır. Hayır, sadece sıcaklık artışı sağlamamıştır. Bunun yanında hal değişimini de sağlamıştır. Sıcaklığımız artmıştır birinci olarak 40 derece, ikinci olarak da hal değişimi gözlenmiştir. Aşağıda bazı değişimlerin tanecik modeli verilmiştir. Hangisi doğrudur diyor bize. İkinci değişimde hal değiştirmiştir. Evet, bakıyoruz. İkincide hal değişimi gözlenmektedir. O yüzden doğrudur. Çünkü sadece tanecikler arası boşluk artmış. Yani katı halden sıvı hale geçmiştir diyebiliriz biz. Birinci değişimde maddenin kimliği değişmiştir. Hemen bakıyoruz. Evet, değişmiştir. Çünkü tepkimeye girerek farklı bir madde oluşturmuştur. İkinci değişimde maddenin sadece dış görünüşü değişmiştir. Evet, sadece maddenin dış görünüşü değişmiştir. Özelliği aynı kalmıştır. O yüzden doğru cevabımız 1, 2, 3'tür. Yerden 2 metre yükseklikte bulunan tahta çubuğun uçları farklı makara sistemlerinin iplerle şekildeki gibi bağlanmıştır. Makaralardaki ipler 4 metre çekildiğinde tahta çubuğun uçlarının birine göre konumu hangisi olabilir diyor. Çekilme işlemi sonucunda tahta çubuk makaralara temas etmemektedir. Tahta çubuğumuz yerden 2 metre yüksekliğinde ve biz 4 metre ipleri çekiyoruz. Her birinde 4'er metre çekiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu K'da bir tane hareketli makara, L'de ise 2 tane hareketli makara olduğunu görmekteyiz. Hareketli makaraların bir tanesi 2 kayıp sağlarken iki tanesi 4 tane kayıp sağlar. Yani ne demek? Biz ipimizi, yani ipi çekeceğimiz 4 metre çekiyorsak bizim cismimiz yarısı kadar yükseliyordu. Yani 2 metre yükseliyordu. Ne dedik?
Bir tanesi iki tane 2 2 metre kayıp sağlarken diğeri 4 metre kayıp sağlar dedik. Yani biz bunu 4 metre çekersek bu 1 metre yükselecektir. Çünkü bir tanesi 2 idi, iki tanesi 4'tü. 3 tanesi 8'dir. O yüzden K 2 metre yükselmiştir. L ise 1 metre yükselmiştir. K ucu L ucuna göre 1 metre daha yukarıda kalır. Aşağıda verilen yük K noktasına kadar çıkarılmak isteniyor. Bu amaçla yükle aynı hizada 3 özdeş delik açılıyor ve deliklerden geçen ip tahta çubuğa dolanıyor. İpin ucunu çeken kişi yükü K noktasına kadar daha kolay çıkartıyor. Hangisine örnek verilebilir? Eğik düzlem oluşturabilecek bir şeyimiz yok. Sabit makara, herhangi bir şeye bağlayıp yukarı çekmedik. Daha sonrasında desteğin olduğu, arada olduğu kaldıraç. Desteğimiz arada değil ve kolumuz yok herhangi bir çevirecek, kaldırabileceğimiz. Peki, hareketli makara ama sabit değil iplerimiz sürekli hareket halinde ve bu şekilde hareket ettiğini gözleyebiliyoruz. İçerisinde 100 gram K sıvısı bulunan kap aşağıdaki gibi 10 dakika ısıtılıyor. Kaptaki suyun sıcaklık değişimi 50 santigrat derece olduğu gözlemleniyor. Buna göre aşağıda cinsi ve miktarı belirtilen sıvıların hangisi ile deney aynı şekilde tekrar edilirse kaptaki sıcaklık değişiminin 50 santigrat dereceden kesinlikle daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. K'ya 1, K'ya 3, L'ye 2, M'ye 1 dersek. Burada Q eşittir mc delta T'den yapalım. Q eşittir mc delta T. Q eşittir mc delta T dedik. Birinciye baktığımız zaman 100 gram kullanıyoruz. C'miz 2, delta T'mizi bilmiyoruz. X delta X diyelim onun yerine. Aynı süre, aynı ısıtıcı. O yüzden ısı miktarı aynı olacaktır. Hemen buradan da onu bulalım. Sıvı için, K sıvısı için baktığımızda 100 çarpı 50 çarpı 3 dediğimiz zaman 1500 olduğunu görmekteyiz. Burada delta x'imizin 75 olduğunu buluruz. Kesinlikle direkt zaten 100 gram L sıvısının daha fazla olduğunu buluruz. Aynı şekilde diğer şıklara yaptığımız zaman da olmadığını görmekteyiz.
K bitkisinin yaprakları doğranıp bir kaptaki suyun içerisine konuluyor. Kap ısıtılıyor ve su kaynadıktan sonra ısıtıcı kapatılıyor. Bir süre sonra kapta yeşil renkte bir çözelti olduğu gözlemleniyormuş. Kaptaki çözelti süzülerek K bitkisinin yapraklarından ayrılması sağlanıyor. Elde edilen yeşil renkli sıvı sabunlu su çözeltisine damlatıldığında çözeltide kırmızı, elma suyu çözeltisine damlatıldığında ise sarı renkli su oluşumu gözlemleniyormuş. Hangisi beklenemez demiş. Sabunlu su bazdır. Elma suyu ise elma suyumuz ise asidiktir. Yani asit de sarı, baz da kırmızı renk veriyormuş. Hangisi olması beklenemez diyor. pH 12 bazdır, kırmızı olabilir. 8 pH bazdır, kırmızı olabilir. pH 4 sarı asittir olabilir. O yüzden B şıkkı 10 olduğunu gözleyemiyoruz. Hemen pH'larımızın nasıl olduğuna bakalım. pH 0, 7 ve 14 şeklinde. 0 ile 7 aralığında asit, 7-14 arası bazdır ve 7 nötr olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, denememizi bitirdik. Çok güzel bir denemeydi. Bu dördüncü denemem. Haftalık bir veya iki tane deneme videosu paylaşmaya özen gösteriyorum. Vakit buldukça video çekmeye dikkat ediyorum ve güncel denemelerden seçiyorum. Bunun devam edebilmesi için sizin aboneliklerinize, desteklerinize ve yorumlara ihtiyacım var. Eğer bu denemeyi daha önce çözmediyseniz, karşınıza çıkmadıysa lütfen benim çözümümden önce durdurun, kendiniz çözün ve kaç net yaptığınızı yorumlarda belirtiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.